Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıda, makarnada, patates kızartmalarında kullanabileceğimiz bir sos hazırlıyorum. Öncesinde kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi sosumuzun yapımına geçelim. Sosumuz için 3 kilo kırmızı kapya biber, 2 kilo Bursa domatesi kullanacağım. 4 başta sarımsağımız var. Sarımsakların kolaylıkla soyulabilmesi için açıp suda ıslatıyorum. Sarımsaklarımız ıslanırken şimdi biberlerimizin çekirdeklerini çıkaracağım. Bu şekilde hepsini çıkarıp hazırladım. Sarımsaklarımızı soydum. Domateslerimiz de hazır. Şimdi bunları rondodan geçireceğim. Küçük parçalara bölerek rondodan geçiriyorum. Rondomuzun motoruna zarar vermemek için arada dinlendirerek çalıştırıyorum. Malzemelerimizi hazırlayıp 2 tane tencereye aldım. Şimdi bunları ocağa alıp kaynatacağım. Arada karıştırarak kaynatıyorum. Kaynayarak bu kıvama geldi. İçindeki sos miktarı yarıya kadar indi. Şimdi diğer tenceredeki sosu da buraya ilave edeceğim. Hemen buraya aktarıyorum. Şimdi tuzunu da atalım. 2 yemek kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Eğer siz acı seviyorsanız sosunuza acı biberi de rondodan geçirerek ilave edebilirsiniz. Bu kıvam gayet güzel. Hemen kaynar kaynar ocaktan indirdim. Kavanozlara bölüyorum. Bu şekilde kaynar kaynar sıcakken kavanozlara bölüp hemen kapağını kapatacağım. Kapağının sıfır, hiç kullanılmamış bir kapak olması gerekiyor. Kapağını rahatlıkla tutup güzelce sıkılayalım. Rahatlıkla tutması için sıfır kapak kullanıyorum.
Yine sıkılıyorum ve bunu ters çevireceğim. Şimdi diğer kavanozlarımı da bu şekilde doldurup hazırlıyorum. Kavanozlarımızı hazırladım. Bu şekilde bir gece bekleteceğim soğuması için. Bir gece beklettiğim sosumuz artık soğudu. Şimdi hazır. Kapak kontrolü yapacağım. Bu şekilde kapak içe çökkünse kapağımız tutmuş demektir. Ayrıca sızıntı da olmaması gerekir. Sosumuz artık hazır. Güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza ediyorum ben. Şimdi size kahvaltıda ne şekilde hazırladığımı göstereceğim. Bunun için 3 yemek kaşığı sosumuzu aldım. Üstüne bir miktar beyaz peynir, bir tatlı kaşığı kadar nane ilave ettim. Şimdi üstüne 3 tane ceviz ilave ediyorum. Arkasından 1 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi bunu güzelce karıştırıp kahvaltılık sosumuzu hazırlayacağım. Sosumuz hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kahvaltıda bu şekilde tüketebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.